Özel veya kapısında özel veya kapısında sembol olarak veya kapısına bir tane daha yay çizilmiş durumda. Yine iki giriş, e, çıkışların konumu ise A ve B'nin değişik e, kombinasyonlarına göre verilmiş. Yani A ile B'nin değilini çarpma işlemine tabi tutuyoruz. Yine A'nın değiliyle B'yi çarpma işlemine tabi tutuyoruz. Sonra bunların çıkışlarını topladığımız zaman çıkış denklemini elde etmiş oluyoruz. Ee, çıkış denklemimiz bu şekilde, sembolümüz bu şekilde. Daha net anlayabilmek adına ve doğruluk tablosunu doldurabilmek için eşdeğer devreye e, bakabiliriz. Burada anahtarların biraz ilginç konumlandığını görüyoruz. Ee, bir ortak ucumuz var her iki anahtar için. A anahtarı ve B anahtarı için. A anahtarının sıfır ve aşağıya doğru bir konumu var. Yine aynı şekilde B anahtarının yukarıya doğru sıfır ve aşağıya doğru bir konumu var. Doğruluk tablosunda bunların ikisi ya sıfır sıfır ya sıfır bir ya A'nın bir B'nin sıfır ya da ikisinin bir bir olduğu konumlar söz konusuydu. Bunları yine tek tek deneyecek olursak e, anahtarlarımızı kapatarak doğruluk tablosunu oluşturmaya çalışalım. Her ikisinin de sıfır olduğu konumda elektrik akımını şöyle bir takip edersek direnç üzerinden elektrik akımı geçecek. A'nın sıfır numaralı kontağından B'nin bir numaralı kontağına gelecek. Ama buradan L E D'in üzerinde devam etme şansı olmayacak. Yani aslında burada bir açık devre söz konusu. O yüzden çıkışımız sıfır. A'nın sıfır, B'nin bir olduğu konumda elektrik akımını takip edecek olursak direncin A anahtarının sıfır kontağında B'nin bir numaralı kontağına yine ortak uçtan L E D'in üzerinden geçecek ve L E D'in yandığını göreceğiz. Çıkışımız bir olacak. A'nın bir, B'nin sıfır olduğu konuma gelirsek, A'nın bir, B'nin sıfır olduğu konuma gelirsek ne olacak? Elektrik akımı gelip A'nın bir numaralı kontağından B'nin sıfır numaralı kontağına, oradan ortak uçtan L E D'in üzerinden geçip L E D'in yanması sağlanacak. <clears throat>
Hocam led yandığında bir mi oluyor?
Evet. A'nın ve B'nin A'nın ve B'nin bir olduğu konumlarda ikisi aynı olduğu için B'yi bire alalım. Elektrik akımı gelecek, direnç üzerinden geçecek. bir numaralı kontaktan A'nın bir numaralı kontağından B'nin sıfırına elektrik akımı karşıya geçemediği için çıkış sıfır olacak. Kısaca şunu diyebiliriz. Özel veya kapısında aynı kontaklar, yani A ve B aynı konumdaysa eğer çıkış sıfır.
Farklı konumdaysalar çıkışımız bir olacak. Şurada çıkış denklemi üzerinden bunu sağlamaya çalışalım. sıfır sıfır dediğimiz zaman A sıfır, B'nin değili B sıfır iken buraya A, buraya B diyelim. sıfır sıfır konumu için çarpı sıfırın değili artı sıfırın değili çarpı sıfır. Buradaki sıfır, şurası bir yapıyor. Şöyle yapalım. sıfır çarpı bir artı bir çarpı sıfır. Bunun sonucu bir kere sıfır sıfır artı bir kere sıfır sıfır, sonucumuz sıfır olarak ortaya çıkacak. sıfır bir yaptığımız zaman A ve B'yi sıfır bir yaptığımız zaman A sıfır çarpı birin değili artı A kaçtı? sıfır, sıfırın değili çarpı bir. Devam edelim. sıfır çarpı birin değili sıfır artı sıfırın değili bir çarpı, burada da bir tane bir var. Sonuç sıfır artı bir yani bir olarak karşımıza çıkacak. bir ve sıfır yaptığımız zaman konumları A'yı bir, B'yi sıfır aldığımız zaman bir çarpı sıfırın değili artı birin değili çarpı sıfır. Buradan bir çarpı bir, şuradaki sıfırın değili bir olacak. bir çarpı bir artı sıfır çarpı sıfır eşittir bir kere bir bir artı sıfır. Buradan sonuç bir olarak yine karşımıza çıkacak. İkisi bir olduğunda, iki girişte bir olduğu konumda bir çarpı birin değili artı birin değili çarpı bir. O da eşittir bir çarpı sıfır artı sıfır çarpı bir. Oradan yine devam edersek burası sıfır artı burası da sıfıra karşılık gelecek, sonuç sıfır. Yani çıkış denkleminden sıfır ve birin A ve B'nin konumuna göre sıfır ve birleri koyarak çıkış doğruluk tablomuzu oluşturma şansımız var. Veya elektrik devresi eşdeğeri üzerinden anahtar konumlarını değiştirerek yine çıkış tablosunu oluşturabiliyoruz. Veya kısaca anahtarların sıfır ikisinin de sıfır sıfırda veya bir birde olduğu konumlarda elektrik akımı karşıya geçmiyor. Birinin sıfır, birinin bir olduğu konumda elektrik akımı karşıya geçiyor, bir oluyor. Aynı şekilde çapraz konumdaysa eğer çıkışlarımız bir olarak karşımıza çıkıyor.